Merhaba arkadaşlar. Haritalarla coğrafya dersimizin üçüncü kısmına hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Burada bir izoterm haritası verilmiş arkadaşlar. Özellikle size iki tane soru seçtim. Biri gerçek izoterm haritası, diğeri indirgenmiş izoterm haritası. Burada sadece bir bilgi vermek istiyorum. Gerçek izoterm haritalarında sıcaklık üzerinde her şey etkilidir. Unutmayın bunu. Ama indirgenmiş izoterm haritalarında sadece yükseltiyi almayın yeter. Çünkü indirgenmiş demek yükselti ortadan yok edilerek çizilmiş bir harita demektir. O zaman hocam indirgenmiş izoterm haritalarında neye dikkat edeceğim? Enleme dikkat edeceksiniz. Yani kuzeye güneye gidildikçe sıcaklığın değiştiğini ifade eder. Karasallık, denizden uzaklaşıyoruz veya kıyıya geliyoruz. O etkiler. Etkilendiği basınç merkezi ya da etkilendiği rüzgarlar önemlidir arkadaşlar. Örneğin Güneydoğu Anadolu bölgesi niye sıcak dendiğinde Basra alçak basıncından etkilendiği için ya da Samyeli gibi güneyden gelen çöl rüzgarlarından etkilendiği için sıcaklık yüksektir diyebilirsiniz. Ama Erzurum, Kars gibi yerlerde niye sıcaklık düşük dendiğinde unutmayın bunu, yüksek olduğu için demeyeceksiniz. Karasallığın şiddeti fazla olduğu için diyeceksiniz. Sıcaklık farkı altı dereceden fazladır desem ben bu haritada arkadaşlar doğru olur mu olmaz mı? Buna çok düşüyorsunuz. Bakalım bu haritada en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık sekiz. O zaman sekiz eksi iki altı derece. altı dereceden fazladır niye diyorsun hocam? İşte sekiz eksi iki altı. Bakın arkadaşlar burada şuna dikkat edin. iki derecenin geçtiği yere baktığınızda şu kısımlar Türkiye toprakları içerisinde yer alıyor. Hiç mi burada bir nokta dokuzluk bir derece olamaz? Ya da sekiz dereceden sonra niye sekiz nokta bir sekiz nokta iki derecelik yer olamaz mı buralarda? Olur. O yüzden sekiz eksi iki deyip altıda düşmeyin. altı dereceden fazladır. Ha ne zaman altı derece olur? Bu iki derecelik sıcaklık eğrisi ile sekiz derece sıcaklık eğrisi Türkiye'nin tam sınırından geçerse altı dereceden fazla diyemezsiniz. Unutmayın bunu. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Yandaki rüzgar gülü hangi alanda oluşmuş olabilir? Şimdi Türkiye'de yeryüzü şekilleri rüzgara yön verici bir etkiye sahip. Bunu biliyoruz zaten. Buradaki rüzgar gülüne baktığınızda doğu ve batı yönlerinin açık olduğunu, kuzey ve güney yönlerinin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Oklar kısaysa engel var, rüzgar esemiyor demektir. Uzunsa engel yok, hep bu yönde esiyor demektir. Arkadaşlar ben bu ülkemizdeki işaretli yerlere baktığımda öyle bir yer bulmalıyım ki kuzeyi ve güneyi kapalı, doğusu batısı açık olsun. Bakın bir numaraya dikkat edin. Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için kuzeyi de güneyi de kapalıdır. İki dağ arasında bulunan bir mekan olabilir. Doğusu batısı açık. Cevabımız burada bir numara olacaktır. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar hangi rüzgar etkili olduğu yerde sıcaklığı pek değiştirmez demiş. Şimdi ülkemiz kuzey yarımkürede ve ben kuzey yarımkürede olduğumu nereden anlıyorum? Bana kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür, güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır diyorum. O yüzden kuzey yarımkürede olduğum ortaya çıkıyor. Ama burada dikkat edin, bir ve üç sıcaklığı düşürürken iki ve beş sıcaklığı arttıracaktır. Ama dört numara aynı enlemde estiği için sıcaklığa pek etki etmeyecektir. Buna dikkat edelim. Aynı enlemde sıcaklıklar pek değişmez arkadaşlar.
Bir başka soru, esiş yönü verilen rüzgarlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Bir samyeli. Arkadaşlar doğru. Niye doğru diyorum? Çünkü şuna dikkat edin. Burada öğrenci arkadaşlarım düştüğü en çok şey okun yönüne dikkat etmiyorlar. Bulunduğu bölgeye dikkat ediyorlar. Mesela bir numaraya belki aklınızda karayel diyebilirsiniz. Ama ok yönüne dikkat ederseniz özellikle kuzeybatı yönünde esiyorsa bu samyeli olacaktır. Bakın bir numara samyeli doğru. İki numara şu yönden esmiş. Lodos doğru. Üç numara yıldız demiş. Bakın yıldıza dikkat ediyor musunuz? Kuzeyden geliyor. Ama yeri Akdeniz. Hiç önemli değil. Yönü önemli benim için. Yıldız doğru. Dört numara Poyraz. Dört numara buradan geliyor. Evet doğru Poyraz. Beş numara keşişleme. Bakın sizi yanıltırlar. Güneydoğu Anadolu bölgesi civarında olduğu için düşebilirsiniz. Beş numaranın okun yönüne dikkat ederseniz karayeli ifade ediyor. O yüzden beş keşişleme yani samyeli değil karayel olması gerekiyordu. Cevabımız beş olacaktır. Lütfen düşmeyelim arkadaşlar. Ö S Y M düşmenizi çok istiyor ama siz de kazanmayı çok istiyorsunuz. Umarım gönlünüzde ne varsa Rabbim onu nasip etsin. Hangisinin yağış şekli diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar ülkemizde üç türlü yağış şekli var. Karadeniz kıyılarında yamaç yağışları, Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü yerde cephesel yağışlar, iç kısımlarda denizden uzak olan yerlerde ise konveksiyonel yağışlar bulunmaktadır. Hangisinin yağış şekli diğerlerinden farklıdır demiş. dört numara, beş numara, iki numara ve bir numara, dikkat ediyor musunuz? Ergene Havzası. Bunlar konveksiyonel yağış ama üç numara Karadeniz kıyısında yamaç yağışı olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakalım. Yağış rejimleri birbirine zıt olan iki iklim bölgesi hangileridir? Yağış rejimi dediğiniz zaman aklınıza düzenli düzensiz mi diye de gelebilir ya da maksimum yağışı hangi dönemde aldığı şeklinde de gelebilir. Arkadaşlar Akdeniz ikliminin maksimum yağışını kışın aldığını, minimumun yazın aldığını biliyorum. Ama sert karasal iklimin maksimum yağışı yazın, minimum yağışı kışın aldığını biliyorum. Şimdi çıktı mı? Evet. Hangi iki iklimin yağış rejimleri birbirine tamamıyla zıttır dediğinde Akdeniz ve sert karasal birbirine zıt olacaktır arkadaşlar. Cevabımız dört ve beş. Hangi iki nokta aynı iklim bölgesinde yer alır demiş. Ülkemizde Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim ve sert karasal iklimler var. Arkadaşlar iki numara Karadeniz kıyısında, Karadeniz iklimi. üç numara iç kısımda karasal bölgede karasal iklim. beş numara Erzurum Kars'ı ifade ediyor. Sert karasal iklim. Bakın üçü de farklı. bir numara ve dört numaraya dikkat ederseniz Akdeniz iklim bölgesinin sınırları içerisinde yer alıyor. Burada Marmara bölgesi diye Akdeniz iklimi görülmez demiyoruz. Özellikle Marmara Denizi'nin güneyinden başlayarak Ege'nin kıyı kesimleri ve Akdeniz'in kıyı kesimleri Akdeniz iklimine girer. Cevabımız bir ile dört olacaktır. Başka bir soruya bakalım.
Gezdiği yerde defne, kocayemiş, sandal, mersin, sakız gibi bitkilere rastlayan araştırmacı hangi alanda bu bitkilere rastlamıştır? Şimdi bu tarz sorular da gelebilir. Aslında size demek istiyor ki defne, kocayemiş, sandal gibi bitkiler hangi tür bitkilerdir? Arkadaşlar bunlar maki. E maki deyince Akdeniz iklimi gelecek. Akdeniz bölgesinde gezmiş de olabilir. Akdeniz iklimini gören bir yerde de gezmiş olabilir. Yani o zaman burada cevabımız beş olacak. Ama bu beş burada değil de burada, burada, Ege kıyılarında ya da Marmara'nın güney kıyılarında olsaydı yine cevabımız beş olacaktı. Arkadaşlar unutmayın, Akdeniz iklim bölgesinin hakim tanıtıcı bitki türü makidir ve makinin türlerini, makinin tahrip edildikten sonra garik, gariğin türlerini bilmek zorundasınız. Böyle soru tarzı bekliyorum ben. Bu istikamette araştırma yapan bir gezgin hangi tür bitkiye rastlamaz? A noktasından B'ye doğru gitmiş. Arkadaşlar bu da güzel bir soru. Akdeniz'den Karadeniz'e dikey istikamette giden bir adam maki görür mü? Tabii ki görür. Akdeniz bölgesinden başlıyor zaten. Pseudomaki görür mü? Pseudomaki yalancı maki demektir. Karadeniz bölgesindeki tahrip sonucu ortaya çıkar. Evet, Karadeniz'e gelmiş, onu görür. Bozkır zaten içeriden geçmiş, görür. Çayır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam çayır da görür. Çayır ya özellikle Erzurum, Kars'ta diye aklımıza kalmasın arkadaşlar. Çayır yüksek olan her yerde olur. Ha Erzurum, Kars niye kendini göstermiş? Zaten buralarda çayır çok fazla olur. Ama çayır yüksek olan her yerde olur. Yıldız Dağları'nda da görürsün, Antalya'nın yüksek yerlerinde de, Batı Karadeniz'de de her yerde görebilirsin. Yeter ki yüksek olsun. O zaman çayırı da görecektir. Çünkü bu adam yükseltilerden de geçecek. Ladin işte olmaz. Ladin sadece Doğu Karadeniz'de görülür arkadaşlar. Ya da bunun yerine sığla ağacı da olabilirdi. O da sadece Muğla Menteşe yöresinde görülür. O yüzden bu gibi bitkilerin yerlerini bilelim. Başka bir soru. Ülkemizde yayılış alanı verilen ağaç türü hangisidir demiş. Dikkat ediyorum, Akdeniz iklim bölgesinde. Dünyada Akdeniz iklim bölgesinde olup özellikle Türkiye'nin bu anlamda birinci olduğu hangi bir ağaç türüdür? Kızılçam arkadaşlar. Türkiye dünyada ana mekanı olarak bilinir. Özellikle Akdeniz iklim bölgesinde olacak arkadaşlar. Cevabımız Kızılçam'dır. Ladin Doğu Karadeniz'dedir. Kayın Karadeniz bölgesindedir. Sığla Muğla Menteşe yöresindedir. Sadece buradadır. Bu kadar geniş bir alana yayılmaz. Meşe Türkiye'nin geneline yayılmış bir ağaç türüdür. Cevabımız Kızılçam olacak. Bu arada Kızılçam'la meşeyi karıştıranlar için söylüyorum. Türkiye'de yayılış alanı en geniş olan ağaç türü meşe, Türkiye'de en fazla bulunan ağaç türü kızılçamdır. Bu ikisini karıştırmayalım. Sadece o bölgeye has anlamına gelen endemik tür bitkiler hangi alanda daha fazla görülür? Arkadaşlar endemik yerli demektir. Bir de bunun tersi var. Relikt. Relikt kalıntı demektir. Yani bir yerde bir bitki gördünüz. Senin ne işin var burada dediğim bitki relikttir, kalıntıdır. Olmaması gerekir ama orada. Endemik ise evet bu bitki buraya hastır anlamına gelir arkadaşlar. Ülkemizde endemik türün en yoğun olduğu yer Akdeniz bölgesidir. Bunu unutmayalım. Özellikle beş numara bizim cevabımız olacaktır. Başka bir soru. Hangisinin nüfus yoğunluğu daha fazladır? Şimdi beşeri kısmında arkadaşlar nüfustan da bu, bu tarz sorular gelebiliyor.
Şimdi nüfus yoğunluğu fazla olan yeri illa sanayi faaliyeti olacak, endüstri gelişecek şeklinde düşünmeyelim. Burada dört, üç, iki ve bire dikkat ederseniz kıyıda, beş de kıyıda ama beşin nüfus yoğunluğu diğerlerinden daha fazladır. Çünkü buradaki adamların yapacak bir şey yok. Ne yaparlar? Çay tarımı yaparlar, balıkçılık yaparlar, arıcılık yaparlar. Bunu yapamayan da çeker gider. O yüzden Türkiye'de en fazla göçü bu Doğu Karadeniz'den görebiliriz. Bu insanların özellikle arkadaşlar nüfus yoğunluğunun burada fazla olma nedeni iç kısma gidecek yer olmadığı için hepsi kıyıda toplanmış. Az nüfus ama hepsi kıyıda toplandığı için nüfus yoğunluğu çok fazla. Yıldız Dağları olmaz. Biga, Gelibolu olmaz. Muğla Menteşe olmaz. Buradaki Taşeli Platosu olmaz. Unutmayalım bunları. Bunlar nüfus yoğunluğu az olan ama bu fazla olan yerdir. Unutmayalım, düşmeyelim Doğu Karadeniz'e. Nüfusu azdır evet ama nüfus yoğunluğu fazladır. Hangisinde nüfusun yoğun olma nedeni yanlış verilmiştir? Bakalım. Bir numara sanayi ve tarım. Evet, Marmara'nın güney kısmı Bursa Balıkesir sanayi ve tarım olur. iki. Ticaret turizm. Zaten Ege bölgesinde üç T unutma, tarım, ticaret, turizm nüfus yoğunluğunu arttıran bir sebeptir. üç. İdari ve ulaşım. Ankara arkadaşım, ulaşım da olur, tarım da olur, idari de olur, sıkıntı yok. dört numara maden demiş. Evet, burası Zonguldak. Türkiye'de Zonguldak, Elazığ, Batman bu üç il unutulmasın. Madenden dolayı nüfus yoğunluğu çok fazladır. beş numara tarım. Arkadaşım burada tarım yerine hayvancılık faaliyetleri vardır. Yükselti fazla, iklim soğuk, sert, karasal. O yüzden burada tarım yapmaya uygun bir alan yoktur. Genelde hayvancılık yapılır. Evet, bugünlük de bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.